Selamın hello arkadaşlar, dizi part 2. Kızlar yatıda kalıyor. Annesi, babası, abisi akrabaları ziyarete gitti. Yani gezmeye gittiler. Hani bir günlük yoklar evde arkadaşlar işte. Hadi gel kanka markete gidelim, abur cubur alalım. Tamam kanka. Bir de arkadaşlar diğer videomda tablet kreminden çok ses gelmiş, o yüzden elimle oynatıyorum. Tablet kremimin hem şarjı yok hem de ekran yapış yapış. Ben elimle zor oynatıyorum yani tableti. Saat kaç görüyorsunuz? 5:54 geçiyor yani 6 falan sayılır. Siz de beraber markete gideceğiz. Market neresi? Market. Market burası da arkadaşlar. Markette burada bir şey yok. O yüzden ben hani nereye gitsem bilmiyorum. Gidelim. <laughs> Ben şu an neden bekletiyorum bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bunlar market alışverişinden dönmüş. Kanka ben iki poşet de taşırdım kanka, öyle olur mu? Gel geçelim. Akşam oldu. Kanka bunlar 3 milyardan, ay 3000 liradan fazla tuttu. Kaç para? Ay <laughs> bir saniye. Kanka bunlar kaç para tuttu? Kanka bunlar 5000 lira tuttu. Ay annem arıyor. Efendim anneciğim. Kızım 5000 liralık ne alışveriş yaptın sen? Ay baba sen miydin? Abur cubur aldık azıcık. Yani bir tanesi 4 milyardı. Kızım niye alıyorsun o kadar pahalı abur cubur? Yapam bir şey olmaz. Gelince konuşuruz. Yok konuşmayız, kapat. Aman kanka boş ver ya. Kızım bir gelmişsin ne olacak? Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada 5000 lira dedim ya. 5 milyar ya da 5000 dedim ya, abartıyorum. Zaten bu kadar pahalı. Hadi kanka ben az diyeyim. Kanka ne almışız? Çikolata almışız. Tamam. Bir şu cipsten, bir bu cipsten, bir tane noodle, iki tane lollipop, üç tane Pringles. Ya hayır ya arkadaşlar birleştirdim, bir tane almış görüyorsun. Bir tane Pringles, iki tane noodle aldık. İçecek. Kanka biz kaç tane içecek aldık? Kanka vallahi gözümüz dönmüş abur cubur yanında. Aç gözlü gibi her şeyden almışız. Bir tane daha içecek. Marshmallow. Pembe marshmallow. İçecek. Kanka vallahi 5000 lira az tutmuş. <laughs> Neyse kanka. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ses ne lan? Bilmiyorum ki.
Bismillah, bir saniye arkadaşlar, ben bir an kendim korktum ya. Aslında ben çıkardım. O ses ne ya? Bakalım. Bu evden gidin. Oğlum benim evimden hayırdır gideceğim evimden. Kanka ya bunlar salak salak. Hadi ya hazırlayalım. Kanka ben cips tabağını hazırlayayım. Tamam. Cips. Cips. Şöyle açalım açalım. Cips tabağı tamam. Cips tabağı cips cips cips. Son bir tane daha bir şey koyabilirim aslında. Kanka jelibon tabağını ben hazırlayacağım. Tamam. Marshmallow tabağını pardon. He. Kanka korku filmi izleyeceğiz değil mi? Tabii ki de kanka korku filmi. Of çok güzel görünüyorlar. Lollipoplarımız da duracak zaten. Bunu nereye koyacağız? Bunu o cipslerin arasına koyalım, ne olacak canım? Tamam. Kanadılları sende. Ay arkadaşlar dolaba bakmayın. Arkadaşlar güya noodle'ları yapmışlar gibi düşünelim. Kanka ben peynirliyorum. Ben ketçaplı. Marshmallow tabağını da ben alayım. Ben de çok bir saniye. Arkadaşlar bir saniye, bu cipsler öne gelsin de bu arkada tek duruyor, biraz kötü durdu. Ha, ben cips tabağını aldım. Kanka hadi yürü. İşte masaya kuralım da başlayalım filmi. Hadi bakalım. Ay, herkes kendi adını önüne alsın. Tamam. Cips tabağına. Cips tabağına. Tamam. Kanka bunları toplayak bari. Bu lollipopları da kanka yanında atıştırmalık yeriz. Tamam. Ne içelim? Bence kanka ben bundan içsem. Tamam. Sıkıntı değil. Hadi. Bunları da poşete koyayım. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için özür dilerim. Misafir var. Şimdi hazırsanız devam ki. Kanka çok iyi ya. Rabia. Efendim Stella. 2 dakika videoyu durdursana. Tam durdurdum, ne oldu? Aslında durdurmadı. Bir şey diyeceğim ya. Yok korku sesi hiç olmuyor. Ya ne yapayım Stella, daha ne kadar çıkartabilirim? Tamam tamam çıktım. Hadi kanka geçelim içeceklerimize. Fıçı kola keyfi. Ay kanka. Kanka yanlış yere oturduk.
Dışarıda da marshmallow yeriz. Hoppala, atalım şunları, gel hadi lollipop. Kanka biz çok yiyoruz ha, sivilceleneceğiz. Sivilce olacak hep. Abur cubur yemekten of ne olacak be, hadi gel hadi çıkalım. Kanka biz hastaneye olmazsa ya. Ya ne olacak? Benim böyle şey önce karnım çok ağrıyor. Hadi içecek içelim. Kanka yeter, yetmez. Bunlar da bitti. Kanka bir tane daha içelim. Kanka yuh. Midemiz çilekli süt doldu. Ay kanka ben çok halsiz hissediyorum kendimi. Hadi bir acile mi çıksak? Bilmiyorum ki. Kanka? İyi misin? İyiyim iyiyim. Gel biraz daha bir şeyler yiyelim. Kanka da ne kadar yiyeceğiz? Kanka yiyelim ne olacak ya? Bak içecekler bitmemiş. Yok kanka ben içmeyeceğim, kalsın. Yani ben yemeyeceğim. Sen bilirsin. Kanka oha, ben de çok yedim de abarttım. Daha önce kusuyorduk ya. Daha önce halsizlikten ölüyorduk. Hala çok halsizim ya. Acile mi çıksak? Kanka ben de halsizdim ama şimdi halsizliğim gitti abur cubur görünce. Sen bilirsin, sen ye, ben. Ya kanka ye ne olacak? Kanka kalsın. Arkadaşlar aradan 2 saat geçer, böyle hep Stella yemeği yiyordur. 2 saat geçti, midem dinlendi, bir taneyim. Tamam yeter. Kanka biraz daha ye, ne olacak? Bak şunlar çok güzel, bunların tatları. Bundan da yiyeceğim. Kanka yuh. Kanka karışma. Sen bilirsin. Arkadaşlar şu anda ya Alex'in elinde telefon varmış gibi düşünüyorum. Alo Stella, ne yapıyorsun? <coughs> Abicim bir şey mi yiyorsun sen? Abur cubur falan. Yo. <coughs> Salata yiyorduk. <laughs> İyi. Şöyle tropikal salata falan. Tropikal salata mı? Evet, çilek avokado falan. Çilek avokado mu? Avokado yani. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Geldim arkadaşlar. Geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Biz Luna Park'tayız, eğleniyoruz.
Çok eğlenceli vallahi. Annemler nerede? Anneannem diyorum. Annemler şu ortadaki düğmeye basıp gittiler bir yere yani. Bak annemler başka bir yerde. Karşıki yere gittiler onlar. Ha tamam, hadi görüşürüz o zaman. Tamam görüşürüz, hadi kendine iyi bak. Sen de bay bay. Çık bakayım. Bunlar küçük küçük bir şey. Hayırdır lan? Ay bismillahirrahmanirrahim. Kapat kapat bunu. Katalon var, görmüyor musun? Görmüyorum abi. Ay şu yıldız meyveleri ne kadar güzel. Ay abla ben bundan bir tane aldım. Abla. Abla çok iyi tatları. Sen bunun içine ne koyuyorsun? Leziz leziz. Leziz değil oğlum, leziz ol. Ha, tamam abla neyse. Çok iyi. Sosisli alayım bir tane. Oğlum yeter, yeme daha. Parasını vereceksin değil mi? Tabii vereceğim ama parası olur mu? Vermedi. Yürü çalış. Abla ya yapma da. Çalış çalış. Bir şey diyeceğim ama kıyafetimi alayım da 2 dakika. Rüyanda görürsün. Bye bye. Bye bye. Kanka ne oldu? Kimdi yani? Abim de. Kanka ben halsiz hissediyorum. Başım dönüyor ya. Şu an bu Lia'nın, ay Stella'nın dünyası şu an böyle oluyor etrafı. Kanka iyi misin? Kanka benim başım dönüyor. Kanka ne başı dönmesi? Kanka iyi misin sen? Ayakta duramıyorsun. Kanka başım dönüyor. Aslında gerçekte olan. Kanka iyi misin? Kanka. Kanka. Yani gerçekte olan dediğim yani Kitty'nin gördüğü böyle normal. Ama Stella'nın gördüğü hayal. Şu yani hayal değil mi şöyle. Etrafı bulanık görüyor. Gözleri kararıyor. Stella, Stella, Stella. Aa, bayılacağım. Kanka hiç iyi değilim. Ambulansı ara. Stella, Stella. Stella, Stella uyan. Stella. Eyvah ne yapacağım? Ay, ambulansı götürmem lazım. Gel, gel buraya. Gel. Hadi gel hadi. Ne diyeceğim ben şimdi annesine ya?
Telefonunu falan alayım da kızım. Daha pijama bile giymedik. Ev çok dağınık, ben toparlamam lazım burayı. Bir dakika otur şuraya Stella. Ay ne ev toparlaması kız, uyuyor ya yürü. Hadi yürü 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 yürü. Bu kapı niye açık ya? Telefonları açmadı bu kız. Geçen bana daha önce 2 saat önce açtı. Eyvah, başına bir şey gelmiş olmasın. Ya öyle düşünme ya. Eyvah. <gasps> Bu ne? Buranın hali ne? İçecekler, kolalar, fantalar. Hey, bu ne? Kanka ya, annene haber verdim mecbur. Kadın endişelenir, gel bir şeyler alayım. Bak turşulu var. Kanka alo. Turşulu var, ister misin? Olur. Tamam, turşulu alayım ben. Kanka şu eşyaları nereye koyabilirim? Burada kalabilir. Burada kalabilir. Tamam. Gel kanka. Ben de kendime turşulu alayım. Severim turşuyu ben de. Turşuyan gel bir tanem. Rızık zamanı. Hanımefendi tutar mısınız? Kola asla, asitli şeyler asla, bir de süt içerim yanına. Meyve suyu içelim, süt de içmeyeyim ya. O kadar da değil. Meyve suyu içelim. Hı. Hadi yürü yürü. Ay, of. Ay şu kolayı şuraya koyayım. Hadi gel kankam. Şu masayı boşaltıp gel dışarıda yiyelim ya. Dışarısı daha hava alıcı. Ben Superman. Ah! Allah'ım ya, ne oluyor? Gel kanka oturalım şuraya. Gel sen oturtacağım da. Dur bakalım. Şu çiçeği de yan masaya atayım ya. Dur ben sana tepsi getireceğim. Ay arkadaşlar bir şey oldu, bir saniye.
Hadi gel otur bakalım. Kanka afiyet olsun. Kanka hiç iştahım yok. Kanka yemen lazım hadi. Ay nerede benim bu... Ay <laughs> nerede bu kız ya? Tamam anne abarttın. Sus! Ay tamam be. Ben bekliyorum kapıda. Pardon, buraya Stella diye bir kız geldi mi? Evet. Bir kontrol edilmiş sonra dışarı çıkmış. Ne oluyorsunuz? Annesiyim, babasıyım. Ha, şu ilaçları kullanacak. Bu ne ilaçları bunlar? Ağrı kesici falan, mide ilacı. Mide ilacı. Neyse, hadi gel. Parası var mı bunun? Yok. Aha, Stella'nın değil mi bunlar? Stella'nın ben annesiyim. Verir misiniz? Nerede bu kız ya? Kitty? Kızım. Oo, hoş geldiniz. Anne. Kızım. Sen niye o kadar çok abur cubur yiyorsun? Tamam üzerine gelmeyin kızım. Daha yeni uyandık. Ye kanka yemeğini. Aa! Allah'ım ya. Şunlar ilaçların koydum şuraya. Ya delirteceğim beni bir gün ya. Akıl hastası olacağım yemin ederim senin yüzünden. Ye yemeğini. Tamam anne yiyorum ya. Hadi ye. Git kızım, sana teşekkür ederim. Ben de bayağı yedim de ona çok yememesini söylemiştim yani. O çok yedi. Belli zaten evde yani ayıp desemiz yani bok götürüyor. Ay bu ne lan? <sighs> Tamam anne ya. Of, tamam anne. İyisin değil mi? İyiyim. Hadi gidelim artık. Ve bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Hoşçakalın, mutlu kalın. Beni lütfen 1000 abone yapmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.